seksen altıncı sorumuz, Mehmet amca aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın e, sınırlarını belli etmek için çevresini ağaçlandırıyor diyor. E, köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla fidan dikiyor. E, yan yana bulunan iki fidan arası uzaklık metre cinsinden bir doğal sayıdır. Evet. Bir fidanın fiyatı otuz T L olduğuna göre tüm fidanların T L cinsinden toplam fiyatı diyor. E, aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bakalım elli ile doksan her ikisi de kaça bölünür? ona bölünür. E, çevresine dikeceğimiz için buraya beş, e, buraya dokuz olur değil mi? onar metre aralıklarla diksek dokuz buraya, beş de buraya olur. Yani on sekiz, on da buradan gelir. yirmi sekiz olabilir. E, otuz T L olduğu için ne olacak bu? sekiz yüz kırk T L e, olabilir değil mi? Peki e, başka kaç olabilir? Dedik on. Ondan sonra beş olsa beş metre aralıklarla da yapabiliriz değil mi? onun bölenleri de olur. beş olur, iki olur ve bir olur. beş olsa ne olacak? Bu sefer bu on sekiz, bu da on sekiz, bu on, bu on olacak. otuz altı, yirmi de buradan gelir. elli altı. elli altı ile otuzu çarptığımızda bin altı yüz seksen olur. Bu da olur. E, iki olduğunda ne olur? iki olduğunda e, kırk beş, kırk beş, yirmi beş, yirmi beş topladık. elli topladık. doksan, yüz kırk tane. yüz kırk ile otuzu çarptığımızda ne olacak? dört bin iki yüz, bu da olur. Hangisi olamaz diyordu? E, C seçeneğindeki iki bin beş yüz yirmi olamaz.